on üç yaş üstü herkes kullanabilir. Kilo almak isterseniz de yine kilo aldırıcı ürünlerimiz var. Bunları da kullanabilirsiniz. altı yaş üstü kullanıma uygundur. İştahınızı açar. Açlık hissi verir. Yani çok aç olduğunuzu hissedersiniz. Bu arada sevgili patronumuz geldi. Hoş geldiniz. Ee, stresi azaltır, enerji verir. Çocuklarda boy uzamasına yardımcı olur. Bir ay içerisinde beş ila on kilo arası kilo aldırır. Ürünlerimi kullanırken danışman çok önemli. Buradaki en önemli şey danışman. Biz e, X e, nokta nokta sonu yolla biten internet firması gibi ya da gidiyor gibi e, tam olarak ismini zikredemiyorum. Firmalar gibi ürünü satıp da kenara çekilmiyoruz. Aynı zamanda size bir danışmanlık hizmeti sağlıyoruz. Ürünü nasıl kullanmanız gerektiğini, ne kadar kullanmanız gerektiğini, ne aralıkla kullanmanız gerektiğini biz sizlere yardımcı olarak yardımcı oluyoruz.